Evet, herkese G T A üçün yeni bir bölümünden daha merhabalar, ben Vakkas. Bugün sizlerle G T A üçe kaldığımız yerden devam edeceğiz dördüncü bölümle beraber. Şimdi geçen bölüm hatırlarsanız Biçin amirim Allah çarpsın adam önüme atladı, ben çarpmadım, dur parasını da alayım. Vallahi adam önüme atladı. Ben çarpmadım yani, ne ben çarpması yani ya. Ne saçma saçma şeyler bunlar. Neyse. Geçen bölüm hatırlarsanız Biçin fabrikasındaki, daha doğrusu şöyle diyeyim, Biçin fabrikasının sahibi bize demişti ki bir adamın bana borcu var. O bana borcunu ödemiyor. Git o adamı al bana getir demişti. Biz de adamı alıp buraya getir. Oha lan, geçen bölümden kalma arabam hala burada duruyor. Biz de o adamı alıp buraya getirmiştik. Sonra adam burada kafasına levyeyi indirmişti. Adamı bindirdiğimiz arabayı biz de götürüp yok ettirmiştik. Ardından bu görevde de, Joe'nun görevinde de e, bir tane güvenlik arabasını çalıp garaja götürmüştük. Şimdi bu bölümde de kaldığımız yerden hikayemize devam edeceğiz. Şu telefona gitmeye gerek yok, şu görevden girelim. Cipriani'nin şoförü.
Her real sweet. She purrs, you know what I mean? Oh, here's the guy I was telling you about. All right, listen, this guy, he ain't Italian and he's no mechanic, but he could get things fixed. This is Pop's capo, Tony Cipriani.
Pops Capo mu?
Yeah, Tony Cipriani.
Take him to Mama's restaurant in Saint Mark's, all right? Now listen to me.
Tamam, götürürüz hocam.
I'm planning a job that needs a good driver, so drop by sometime later, okay?
Tamamdır hocam. Ne oluyor? Üst komşular ne yaşıyor?
Okay, kid, drive me to the laundry in Chinatown first.
Peki ara ilk, ilk olarak Çin mahallesindeki çamaşırhaneye sür.
I got a bit of business to take care of. Those washerwomen and paying their protection money.
Halledeceğim bazı işlerim mi var?
And watch the car. Joey just fixed this junk heap, so no fancy crap, okay?
Tamam, o yüzden arabayı çarpıyoruz hadi. Ne güzel arabaymış lan bu, Mafya Sentineli. Üf. Bir gün ben de alacağım bu arabayı, görürsün. Bir sene önce Çin mahallesine götürelim. Bu görev bana bir yerden tanıdık geliyor ya. Bu görev şeydeki görevle şu şeye benziyor. G T A dörtte bir tane görev vardı, ona benziyor lan. Yine çamaşırhaneye götürüyorduk. Oğlum üst komşular ne yaşıyor harbi, döverim ha bunları. Geldik hocam, geldik ha. Şurası. Ha, selamünaleyküm.
Wait here. Keep the engine running.
Burada bekle, motoru açık tut.
This ain't a social call.
Bu sıcakkanlı bir görüşme değil. Oo diyorsun. Selamun aleyküm. Siz hayırdır benim borcumu ödemiyorsunuz lan? Lan adama silah çekti.
It's a triad ambush!
<laughs> Az mı koduklarım ya?
Hehehe bekle oğlum. Bekle ben şu malların silahlarını alayım. Hehehehe. Bir şey oldu lan, benim param dırt diye bir ses geldi. O ses ne sesiydi? İnan bilmiyorum. Neyse biz hikayemize devam edelim. Şimdi abim seni götüreyim. Görevimiz bitsin. Ananı avradını ya. Abim arabayı ç-, ne çarpması? Orayı görmedin tamam mı? Orayı siliyoruz. Dur yanlış yerden girdik. Şu ara sokaktan girmemiz lazımdı. Çekil lan şuradan. Oğlum bu ne biçim bir ara sokak la? Bu ara sokağı kim yapmış? Önüme at diyor ya. Ablam çekil. Ne çok mal adam var bu şehirde ya. Heh, abim geldik. Bak işte bak mala bak, önüme kırıyor. İleride de kaza olmuş, çok güzel. Abim geç bakalım.
The Triads think they can mess with me.
Heh. Triatlar benimle dolaşabileceğini zannediyor. Triatlar benimle.
With me, stop by later.
Daha sonra uğra, onları yıkamak için bir şey vereceğiz.
Laundry, their own blood-stained clothes.
Kendi kanlarıyla lekelenmiş kıyafetler. Oo. Bir de çeviriyi güzel yapsanız çok güzel olurdu. Hadi abim hadi hadi. üç bin, bu görev üç bin dolar ne ya? Silahla saldırı yaptılar bana. Silahla saldırı üç bin dolar iyi para aslında. yirmi ile çarptığın zaman evet güzel para olabilir ama ne diyor? Uzi. Ammunition Uzi stoklarında. Olur. Uzi. Çakal, Reçkolle gelir mi hocam falan böyle kötü espriler yapmayın lütfen ya. Çok kötü espri. Uy ne güzel sıyrıldım lan oradan böyle. Hop şöyle bir geçiş yaptım. Hop. Bak önüme atlıyor bak. Selamünaleyküm. Şu çalan telefona gitmeyeceğim ya. Sinirim bozuyor görev. Bagajda ölü pislik isimli görev. Hadi bakalım.
Beautiful. Just beautiful.
Güzel, çok güzel. Ne yapıyorsun lan?
All right, just the guy I need to talk to. All right, there's a car stuffed with a stiff at the cafe near Callahan Point.
Tamam.
One of the Forellis thought he was a wise guy, so he got what he had coming to him. Take the corpse to the crusher in Harwood, all right?
Tamam. Bu kadar mı yani görev? E, kolaymış oğlum bu. Götürelim hadi bakalım. Gidelim göreve. Şöyle sola. Ha, şuradan sağ yap. Ananı <laughs> avradını arabaya taklattırdı. Heh, geldik. Burasıymış. Şöyle bir giriş yapalım mekana. Selamun aleyküm. Heh.
Karşıdaki arabada biri var lan. Forelli kardeşler. Aha. Eziciyi götür. Aa, mal çarpamadı. Aa mal. Za. Oy çok kötü vurdular. Çok kötü. <gasps> Bagaj açıldı. Boku yedik. Yo yo o şey şey. Ne adamı ya hocam, o manken manken. Hiç öyle adam mı olur ya? Lütfen yani yapmayın bunu. Hiç öyle bir adam gördünüz mü siz ya? Yok. Manken manken. Bas oğlum bas. Şş, bas bas bas. Kimse görmeden bas. Ne güzel sıyrıldım lan o aradan öyle. Hop sen çekil bakayım şuradan. Hocam şuradan sağa dönelim. Dur her, her şeyi düzelt. Hop. Bu görev biraz basit mi oldu ne? Tabii benim gibi usta bir şoför bu görevi yapınca çok basit oldu, evet. Heh, hocam al bakayım şunu. Heh, al bakayım, al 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 al. Şimdi dayılar gibi yeniden izleyelim. Uçak geçiyor lan. Oyunda uçak sürebiliyor muyuz? Süremiyoruz galiba, değil mi? Ya gene yağmur başladı. Görev tamamlandı. Let's go. on bin dolarımızı daha aldık. Şimdi ilerleyelim diğer bölümlerden. Şurada bir şey mi var lan? Sanmıyorum. Koş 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 koş. Hocam bu araba kötü ya. Başka araba yok mu? Şu araba ne? O da kötü. Bana daha güzel şeyler lazım. Hocam sana ne oldu lan? Aa Sabri. Dur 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 dur. Aa, aa vuruldum. Aa. Bak bir de kaçıyor ya. Şerefsize bak ya. Hocam. Taksinizi izninizle çalabilir miyim? Şimdi kaldığımız yerden hikayeye devam edelim. Bu T görevi ne ya? Mafya görevleri bunlar galiba. Bir yapalım bakalım ne olacak. Selamünaleyküm. Ay dur <laughs> dur giremedik. Çamaşırları asmak isimli görevle hikayemize devam ediyoruz.
Kid, take a goddamn seat. So the laundrymen are paying no attention, huh?
Otur evlat otur amına koyayım.
The Triads think they can mess with me? Let's teach these would-be tough guys what it means to be a tough guy.
Tamam gösteririz.
Son of mine gets to fight some triads.
İçeriden kadın sesi geliyor.
Took no crap from those triads.
Yes, Ma?
<laughs> Annesiyle konuşuyor.
I want you to destroy their laundry vans and mangle any Triad gimp that gets in your Way.
<laughs>
Eight Ball can supply you with what you're gonna need.
Tamamdır. Oo diyorsun. Hocam bizim ama canımız yok ya. Ölürüz mü ölürüz. Ölürüm Türkiye'm. Zaten başka seçenek sunmuyorsun. Şuradan bir can alayım ben. Allah rızası için bir can. Az çok demeyelim, bir can verelim. Radyo falan var lan oyunda. Vallahi güzel oyun ha. Sen kime şekil yapıyorsun lan ha? <gasps> Arabaların arkasında ceset var. Vay şerefsiz hainler. Ne güzel patlattım lan öyle. Çok güzel patlattım ha. Şu diğer yerimize gidelim şimdi. Hocam çek sağa, çek sağa, çek sağa. Aa, aa. Ama taksiyle yapıyoruz. Aa. Amirim durun amirim. Bir araba patlatacağız ya. Ehehehe. Ehe, kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Amirim bir araba yok muydu? Hocam senin arabayı alabilir miyim? Kanun namına senin arabayı el geçiriyorum. El geçiriyorum ne lan? Ele geçiriyorum. Kaç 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 kaç. İki yıldızla aranıyoruz. Bu gidişle ölürüz biz ya. Abim. Çok yazık oldu. Amirim çekilin ya şuradan lütfen. Ayıp oluyor yalnız. Şöyle <laughs> mal gitti direğe çaktı. Öbür araba buradaymış lan hemen. Güzel. Oğlum sen kime şekil yapıyorsun? Oha arabayı ne güzel sektirdin lan öyle. Kime şekil yapıyorsun lan? Amirim siz de bana yardım ediyorsunuz ha. Görmedim sanmayın. Bir ufak bir aramızda bir şey oldu galiba. He? Durun ben şu arabayı patlatayım da. Görev bitsin de. Sizle bir görüşmem olacak amirim. Hı? Hı? Ne oldu lan? Hı? Ay.
Let's go bitches. Patla bakayım, ver bana paramı. on bin mi veriyorsun? yirmi bin mi veriyorsun? Olur yeriz. Ne oluyor lan? Neyse dur şunların da paralarını alayım. Heh, beleş para. Aa patlama olmuş ya. Hangi şey yaptı bunu? Allah Allah ya, patlama olmuş. Neyse şu, bu arabaya binelim de kaçalım biz. Ay çok pardon, çok pardon. Polis peşime tam takılacaktı. Dedi bu gerizekalı uğra-, uğraşamam ben dedi. Geri çıktı. Evet. Ha, tamam düzeldi. <laughs> O zaman bu bölümde de burada kalalım. Eve gidelim. Oyunumuzu yeniden kaydedelim. Ve bölüm sonu diyelim. Her bölüm üç tane görev yapıyoruz. Polis miydi lan o? Evet. Bak polis gene peşime takılmadı. Adam ezince artık polis peşime takılmıyor. Diyor bu gerizekalı hiç, hiç uğraşamam diyor. Şu araba güzelmiş. Şu kanun namına arabana el koyuyorum. Arabanı beğendim çünkü rengi de çok güzelmiş. Aa! Bu arabanın ama frenlerinde sıkıntı var bak. Bak mesela şu an frene basıyorum bak. Işığı yanıyor, araba durmuyor. Heh. Geri geri de gitmiyor zaten bak. Bastım. Bak durması lazım. Ta burada durdu. Garaj açılmasa garaja girecektim. Şu araba bir kere de düz park edelim lan. Şöyle bir dakika. Eh, şöyle bir park edelim arabayı. Çok güzel. Bu bölümde de burada kalalım. Bir sonraki bölümde kaldığımız yerden hikayemize devam ederiz. O zaman kendinize iyi bakın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Dur bu her bölüm aynı yere son yapmayalım. Bu sefer de şurada son yapalım. Evet, kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.